Oruç Aruoba Benlik. on yedi. Burası birinin bulunduğu yer değildir. Bulunduğunu belirttiği yerdir. yirmi yedi. Yol anlamını durakta kazanır. elli altı. Hep dinginlik ve durgunluktur benim için mutluluk. elli yedi. Hep ayrılıklar yaşıyor bu dünyada. Hep çelişkiler. altmış bir. Nereye kadar aldatabilir ki kişi kendini? seksen. Aykırı yaşamışım. seksen beş. Ben gerçekleşmemiş düşlerimin gerçekliğini yaşıyorum, hatta yaşatıyorum. seksen sekiz. Anlaşmamızın yolu yok. yüz bir. Yeni bir iş aramadan istifa ettim bütün işlerimden. yüz bir. Sevgi bazen bir çekişme, bir hırlaşma, bir güçlük yarışması olsa da temelde ancak eşitler arasında kurulabilecek bir ilişki değil mi? Sevdiğine egemen olmaya çalışan, onda sevdiği